Evet. Partiye davet ettiğim arkadaşlar nihayet geldi. İçeri gelin millet. <laughs> Oh, sağ ol. Ellie, gelebilmişsin. Ne oldu? Aha, çamurlu bir yerden geçmişim sanırım. Galiba içeri gelemiyorum. Bunları sana bırakayım. Ama balonun bende kalmasına izin ver. Daha önce hiç lastik terlik gördün mü? Balonun üstüne ayağını koyup söndür. Ayakkabını tamamen kaplayana kadar devam et. Ucunu içeri sokmayı unutma. Daha ilginç olması için iki renk kullan. Şuna bak. Kendime galoş yaptım. Bak, hiç iz kalmıyor. Hey, bunlar müthiş. Balon için teşekkürler. Lafı bile olmaz. Ellerim cipsten bütün yağ oldu. Gidip yıkasam iyi olur. Olamaz. Masa. Bunun olacağını bilmeliydim. Şimdi bir de temizlik yapmam gerek. Nereden başlasam? Şuradan başlayayım. Bu kahvaltılık gevrekler her yere yayılmış. Oyuncaklara dikkat. Aslında bunlar belki işimi kolaylaştırabilir. Sonuçta tekerlekleri var. Neyse ki bu var. Oyuncak arabanın üstüne biraz sıcak silikon sür. Bolca olsun. Şimdi onu masa ayağının altına yapıştır. Diğer ayaklara da aynısını yap. İyice kurusunlar. Sonuncusu. Bayağı havalı görünüyor. Ve masa bir daha devrilmeyecek. Tekerlekler harikadır zaten. Artık kanepede film gecesinde ortalık dağılmayacak. Bak, güzel ve düzenli. Çünkü hiçbir film gecesi temizlik gecesine dönüşmemeli.
Hey, selam Kevin. Girsene. Hop, orada dur bakalım. Girmeden o kirli ayakkabıları çıkarsan iyi edersin. Eyvah, ne yapacağım? Rezalet. Buralarda kullanacağım bir şey var mı bakalım? Eğer kendini böyle bir durumda bulursan en iyisi boş alanı boyamaktır. Kevin'in şansına siyah keçeli kalem bulmak kolay oldu. Oho, kriz resmen önlendi. Bazı kişiler araba biraz hareket edince bile uyuyakalırlar. Evet, Emily tam öyle insanlardan. Daha önce arabada uyuklarken başın öne düştüyse, bunun boynunu ne kadar acıtacağını bilirsin. Dur bir dakika, belki de şalın başımı tutmama yardım eder. Şimdi şalın katlarını yüzünü kaplayacak şekilde aç. Hey, şuna bak. <laughs> Şunun resmini çekeyim de arkadaşlara göstereyim. <laughs> Şöyle etiketleyeceğim. #şallıkadın. Neyse, en azından yüzün görünmüyor değil mi?
En gerekli zamanda ellerin dolu mu? Şansına yardım edecek iki uzvun daha var. Bayağı esnekmişsin Sofya. Bu kendi kendine yetmenin bambaşka bir boyutu değil mi? İyi hallettin. Öf, şu alışveriş torbaları da 40 kilo mu ne? Bunları yere koymadan kapıyı nasıl açacağım? Dur, torbaları yere koyma. Ayağını kullanabilirsin, hatırladın mı? Evet, zile yetişebiliyorum. Hey, şunları elimden alır mısın? Ama bacakların otururken de işe yarayabilir. Ah, nihayet oturup rahat rahat filmi seyredebileceğim. Of ya, masa ta oradayken bunları nasıl koyacağım? Ayağınla masayı yakınına çek. Evet, neredeyse oldu. Evet. Ah! Şimdi rahat rahat filmimi seyredebilirim. Çoğu kız için sabah hazırlanmak bir tür meditasyon gibidir. Saç spreyini de unutma. Mükemmel. Ha? Anlaşılan metalden tezgahına pas geçmiş. Of, bu lekeler niye bu kadar inatçı? Ya banyoyu daha yeni temizlemiştim. Hayır, mümkün değil, çıkmıyor. Ne yapacağım? Bella, şu ojemi bırakacaktım. Şu paslı yerin üstünü bir kaplayabilsem. Acaba oje işe yarar mı? Hadi deneyelim, ha? Önce bir pamuğa biraz ispirto dök. Sonra bununla paslı yeri iyice ovala. Sonra da şeffaf ojeyle şişenin dibindeki yuvarlak bölgeye iyice sıva. Bol bol oje kullanmaktan çekinme. Artık metal şişeleri banyoda bir yere koyduğunda pas izi bırakmazlar. Nihayet tasasızca saçını yapabilirsin. İşte günün en iyi zamanı, öğle yemeği vakti. Öf, müthiş kokuyor. Hey Sofya, iştahın da bayağı iyiymiş ha. Ah, doydum, patlıyorum. Neyse şunları yıkayayım da işime döneyim. Aa! Of, bayağı bulaşık biriktirmişsin Sofya. Saatler sürecek köpürtme, kazıma, düşünmesi bile yoruyor. Kesinlikle bütün gün bunu yapmak istemiyorum. Tüm bu bulaşığı halletmenin bir yolu olsaydı keşke. Hey, belki de vardır. Ortalıkta bunun gibi bir bulaşık eldivenin varsa silikon tabancasıyla parmaklarına biraz silikon sık ve süngerden kestiğin şeritleri üstüne yapıştır. Bütün parmaklara yapabilirsin. Süngerin parmak boyutunda olmasına dikkat et. Parmaklar hazır olunca avucuna da biraz silikon sık. En iyisi şöyle Z şeklinde sıkmak.
Sonra daire şeklindeki bir süngeri oraya yapıştır. Hepsi kuruduktan sonra başlamaya hazırsın. Böyle işe yarar bir eldivenle bulaşık çocuk oyuncağı. Hazır mısın? Süngerli kısımların üzerine biraz deterjan sık ve yıkamaya başla. Süngeri tutmak gerekmeyince bulaşık yıkamak bileklerini ve kollarını da zorlamaz. Ve farkına varmadan bulaşık bitiverir. Bak, hiç fena değildi değil mi? Akşamüstü tembellik etmenin en iyi yanı.
Çamaşır yıkamak hiçbir zaman eğlenceli değildir. Ama temiz çamaşır kokusu her şeye değer. Hadi kokla. Ah. Ama ne yazık ki bunları bir de katlaman gerekiyor. Şu idare eder mi? Kırışıklıkları ütülemem gerek. Ama çok zor iş ya. Belki de bir kolayını bulurum. Evet, bunu bir deneyeyim. Kanepenin minderlerini kaldır. Sonra birinin altına bir giysi koy. Üst üste birkaç tane daha koyabilirsin. Sonra minderi yerine koy. Sonrası kolay. Evet, bayağı kolay. Bu ütüye 5 basar. Haksız mıyım? Ne çok iş hallettiğine bak. Hazır mıdırlar acaba? Saatler geçti. Bakalım bu küçük taktik işe yaramış mı? Tek kırışık görünmüyor. Bayağı havalı değil mi? Evet, dümdüz olmuş. Hadi sene. Evet, kazandım. Ne? Olamaz. Annem bu dağınıklığı görürse beni öldürür. Ahırı temizleme projesi başlıyor. Şunu da kabartalım. David gerçekten de zamanını boşa harcamıyor. Ve son olarak biraz paspas yapalım. Yuh. Eyvah! Hızlanmalıyım. İki ayağım varsa başkasının yardımına ne gerek var? Bayağı bir yeri temizliyorsun David. Biraz daha kaldı. Bal dök yala.
Görev tamamlandı. Olamaz. Zaman kaldı mı? Koş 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 koş. Evet. Burası bayağı temiz görünüyor. Görüşürüz anne. Umalım da sadece kanepenin önünü görsün.